Evet sevgili öğrenciler, evde kalda bugün sizinle bir ders beraber işleyeceğiz. Dersimiz olasılık konumuz. Olasılığı ben şimdi özetleyeceğim. Daha sonra da sizleri ödevlendireceğiz. Bu ödevlerin üzerinden de yapıp geri dönüş sağlarsınız. Olasılığa başlarken öncelikle olasılığı bizim ilk söylediğimiz şey neydi? Bir olasılık istenenler bölü tamamı şeklinde hesaplanabiliyordu ki bu bütün olasılıkların hesabı için temel olan kuralımızdı. Ama tabii buradan bilmeniz gereken şeyleri vardı. Bunları ben şöyle küçük küçük başlıklar halinde vereceğim. Öncelikle arkadaşlarım, bir olasılıkta bir olasılık fonksiyonu 0 ile 1 arasında kapalı değerler alıyordu. PA olasılık fonksiyonu olmak üzere olasılığımız 0 ile 1 arasında kapalı değerler aldığını biliyorduk. Burada özel olarak arkadaşlarım 0 olasılığına biz imkansız olay ve yine 1 olasılığına ise kesin olay adı veriyorduk. Bu bilgileri bilmemiz gerekiyordu ilk başta. İkinci olarak <clears throat> yine olasılığın bilmemiz gereken şeylerinden birisi olma olasılığıyla olmama olasılığı toplamı her zaman 1'e eşittir. Ha bu bizim ne işimize yarıyor arkadaşlarım? Bazen olma olasılığını bulmak zor oluyor. Olmama olasılığını bulması daha kolay oluyor. Olmama olasılığını bulup birden çıkararak olma olasılığını elde edebiliyoruz. Bu da işimizi kolaylaştırıyor. O yüzden bunu da bilmek zorundayız. Yine <clears throat> şuna dikkat edeceksiniz. Bir olasılıkta biz 3 şeye çok önem veririz. Bunlar bilyeler, paralar, bir para atma olayı ve zarlar. Bu üçünü iyi bilirseniz, bu üçünü genel hatta da uyarlayabilirsiniz. Bir torbadan bilye çekmekle bir sınıftan insan çekmek arasında herhangi bir fark yok. Çözüm olarak aynı çözüm, buna dikkat edin. Başka neleri bileceğiz? <coughs> Arkadaşlarım, aynı olaylar çarpımları kadar sonuç doğurur.
Buradaki kasıt şu, dikkat edeceğiniz kasıt. Şimdi bir zarda veya bir parada ne kadar durum var? İki durum söz konusu. Nedir onlar? Ya yazı ya da tura gelebiliyor. Fakat para sayılarını artırdığımızda, yani iki para attığınızı düşünün. İki madeni para atıldığında durumlarımızın yazı tura, tura yazı, tura tura ve yazı yazı şeklinde 4'e çıktığını görebiliyoruz. Ama para sayısı 3'e çıktığında ise bu durumların, bakın yazı yazı tura ve yine 8 duruma çıktığını gözlemleyebiliyoruz. Bu da bize şunu sağlıyor. Demek ki bir parada 2 durum, 2 para atıldığında ise 2'nin karesi. Yani çarpımları kadar sonuç dediğimiz olay bu. 3 parada 2 üzeri 3, yani n parada ise 2 üzeri n durum söz konusudur. Tabii bu şunu sağlıyor sevgili arkadaşlarım. Biz başa dönersek bir olasılık istenen bölü tamamıydı. Tamamını bulursam yarısını çözmüş oluyorum sorunun. Bunlar bizim için tamamı, dikkat edin lütfen. Bu olay zar içinde yapıldığında bir zarda 6 durum söz konusuyken iki zarda 6'nın karesi durum, yine n zarda ise 6 üzeri n durum söz konusudur. Devam edelim. Hemen şurayı biz temizleyelim. Ve görüyorsunuz size nerelerde ders anlatıyoruz. Evde kal Türkiye demeye devam. Biz de dersimizi evden yapacağız. Evet. Yine arkadaşlarım bu olayın devamında şöyle bir şeye dikkat etmenizi isteyeceğim. Ve ile veya kelimeleri olasılıkta çok tartışılan ve en çok sıkıntı yaşanan yerler. Ve kelimesi genellikle kesişim anlamına geliyor ve genelde çarpma yapıyoruz. Veya ise birleşim anlamına geliyor. Genelde topluyoruz. Şimdi buradaki kavram biraz anlaşılması zor oluyor. Bizim öğrencilerimiz her veya gördüğünde toplamaya çalışıyor. Bu da bizde bir sıkıntı yaratıyor. Şimdi aradaki fark anlamanız için bir örnek üzerinden V ile veya'nın ne anlama geldiğini beraber tartışalım.
Bir zar havaya atılıyor. Üst yüze. Ha. Asal ve tek gelme olasılığı. D. Asal veya tek gelme olasılığını bulunuz dediğini düşünün. Beraber bunu tartışalım. Öncelikle asal ve tek. Dikkat edin arkadaşlarım. Şunlar bizim için önemli. Şimdi biz zarımızı attık. Zarımızın durumları belli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplam 6 tane durumumuz söz konusuydu. Ama bu 6 durumdan adamın istediği neler? Asal ve tek gelmesi. Şimdi asal olanlara bir bakalım. Kim asal bunların içinde? 2, 3 ve 5. Tek olanlar ise 1, 3 ve 5'tir. Şimdi bunu yanlış öğrenen bir öğrenci genelde çarpılır diye öğrendiği zaman 1 bölü 2 bunun olasılığı, 1 bölü 2 bunun olasılığı diyor ve bunları çarparak 1 bölü 4 buluyor. Cevaplarda 1 bölü 4 seçeneği mutlaka mevcut. Peki söylediğimiz asıl kelimeye dikkat edin. V'nin anlamı kesişimdir demiştik. Biz bunların kesişimini A kesişim T diyerek düşünürsek. Kesişim ne demekti? İki küme içindeki ortak elemanlar. Dikkat ederseniz ortak elemanlarımız ne? 3 ile 5. Yani iki tane ortak elemanımız var. Tüm elemanlarımız 6 tane. Dikkat ederseniz doğru sonucumuz 1 bölü 3 olarak elde ediliyor. B'sine bakalım. Asal veya tek demişiz. Bu sefer birleşim anlamına geliyor. A birleşim T. Yazıyoruz. Birleşimde şuydu hatırlarsanız her eleman bir kere olmak üzere tüm elemanların yazılmasıydı. Toplam 4 eleman hepsi 6 tane. Yine oranlarsanız 2 bölü 3 olarak elde ediliyor. Şimdi bu olayı bağımsız olayların üzerinde bakalım. Arkadaşlarım, bağımsız olayların kesişimleri çarpımlardır. Şimdi örneğimiz biraz önceki V veya örneğini burada da kullanacağız. Bu sefer hem para hem de zarı aynı anda alacağız. Bir para ve bir zar aynı anda havaya atılıyor.
Yine iki şık yapıyoruz. A şıkkı paranın tura ve zarın 3'ten büyük gelme olasılığı. B'de ise aynı sorunun veya'sı. Yine bulunuz dedik, sorduk. Yine V ile veya'ya dikkat edin lütfen. Bu sefer bunları beraber kesiştirecek bir durumumuz yok. Bunun kesişimi nasıl yapılıyormuş? Verdiğimiz nota lütfen dikkat edin. Bağımsız olayların kesişimleri çarpımlarıdır. Ama veya da yine bir sıkıntı yaşayacağız. O yüzden veya'sına lütfen dikkat. Paranın tura gelme olasılığı toplam iki ihtimalimiz vardı tura gelmesi. Bir ihtimal 1 bölü 2. Zarın 3'ten büyük gelmesi ise toplam 6 ihtimalimiz var. 3'ten büyük gelenler 4, 5, 6, 3 tane. O da 1 bölü 2. A şıkkı verdiğimiz not gereği kolay oldu. Kesişimleri çarpımlardır. Çarptık bulduk. Lakin B'ye yine dikkat etmenizi isteyeceğim. Şimdi elimizdeki veriler belli. PT, PZ dediğimiz tura ve zarımız 1 bölü 2 der ikisi de. Yine bunu yanlış öğrenen öğrenci toplam olarak öğrendiğini varsayalım. Topladı 1 dedi. Biz 1'i en başta ne söylemiştik? Kesin olay demiştik. Kesin olaysa başka bir şey olmaması gerekiyor. Ama düşündüğümüzde paranın tura gelme ihtimali, zar, yazı aynı şekilde tura gelmeyip yazı da gelmiş olabilir. O zaman kesin olay olmuş olmaz. Ha demek ki bir hata yapıyoruz. Peki bunun birleşimini nasıl yapacağız? Bunun birleşimini ise kümelerdeki birleşim formülüyle yapacağız. T demişiz, onu T olarak kullanalım. PT artı PZ eksi PT kesişim Z. Hatırlarsanız kümelerde bu verdiğimiz formülü burada da kullanacağız. Tabii kesişim kısmına da A şıkkında yaptığımız gibi bunların çarpımını alacağız. 1 bölü 2, 1 bölü 2. Dikkat ederseniz 1 eksi 1 bölü 4'ten 3 bölü 4 olarak elde ediliyor. Evet. Arkadaşlarım, <clears throat> olasılık sadece tabii ki bundan ibaret değil. Geniş bir kavram.
Bunun yanında her türlü geometrik şeklin üzerinde de olasılık kullanılabilir. Bunlara da birazdan örnekler vereceğiz. Ama yine bir torbadan bilye çekmek bizim için çok önemli. Veya bir torbadan başka bir torbaya atmak. Uzun uzun yazmak istemiyorum ama örneğimiz şöyle. Bir torbada 3 kırmızı, 2 sarı, 4 de beyaz bilye olsun. Yine isterseniz beraber adım adım yapalım. Birkaç madde halledelim bu işi. A şıkkı şöyle olsun. Torbadan rengine bakılmaksızın. Genellikle bakmazlar. 3 bilye çekiliyor. Çekilen bilyeler torbaya atılmadığına göre 3 bilyenin de farklı renkte olma olasılığı. Yine B'mizde ise torbadan rengine bakılmadan kelime standart arkadaşlarım. Yine 3 bilye çekiliyor. Çekilen bilyeler torbaya geri atılarak, geri atıldığına göre çekilen 3 bilyenin yine farklı renkte olma olasılığı. Bulunuz dedi. Bunu da beraber tartışalım. Şimdi burada da dikkat edeceğimiz kelimelerden, burada da dikkat edeceğimiz torbaya atılmadığına göre kelimesine lütfen dikkat. Bu kelimeyi şöyle de söyleyebilir. Aynı anda 3 bilye çekiliyor. O da torbaya atılmadığı anlamına gelecek. Şimdi A'sına dikkat edelim. 3 tane bilyemiz var. Torbaya atılmayacakmış. Biz bunu iki türlü çözebiliriz. Bir kombinasyon mantığıyla 3 bilyeden, 3 kırmızıdan biri, 2 sarıdan biri, 4 beyazdan birini çekiyorum. Toplam 9 bilyenin ise 3 tanesini çekiyorum. Bu işlemi yaparsanız sonucumuzu elde ediyoruz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. 3 kırmızımız var, toplam 9 bilyemiz var. 9'da 3 kırmızı çektik.
Ya azalarak gideceğiz. 8'de 2 sarı çektik ve 7'de 4 beyaz çektik. Azaltarak gidebilirsiniz. Fakat bunların eğer ki böyle yazarsanız bizim olasılığımız permütasyonsal düşündüğü için kendi içinde yer değiştirmelerini mutlaka yanına yazmak zorundasınız. Lütfen bunu unutmayın. Bunlar kendi arasında yer değiştirmesi. Burayı unutursanız sorumuz gidecek. Böyle hesaplaması yaparsak cevap 2 bölü 7 olarak hesaplıyoruz. B'sinde ise böyle yapma şansınız yok artık kombinasyon olarak torbaya atıyorsanız ille de böyle yapacağız. Bu ikinci yolumuzdu. Bu birinci yolumuzdu biraz öncekinden. Toplam 9 bilyemiz var. 3 kırmızı çektik. Torbaya çektiğimiz geri attığımız için adedimiz değişmedi. 9'da 2 sarı, 9'da 4 beyaz. Yine kendi içinde yer değiştirmelerini mutlaka yanına yazıyoruz. Ne zaman yazmayacağız hocam bunu? Sıra verirse yazmayacağız. Birinci kırmızı, ikinci sarı, üçüncü beyaz derse o zaman bunu yazmak zorunda değilsiniz. Lütfen ona da dikkat edin. Burada da gerekli işlemleri yaparsanız 16 bölü 81 olarak hesaplıyoruz. Evet arkadaşlar, Kilis Lisesi olarak bu çalışmalarımıza yine yer yer devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar.